20 Mart 2017 Pazartesi. Haftanın ilk gününde Söylemezsem Olmaz'da yine dop dolu bir içerikle karşınızdayız değerli izleyenler. Her zaman olduğu gibi önce günaydınlar bir Canus.
Günaydın Ömür. Efendim hoş geldiniz, şerefler verdiniz Beyaz TV ekranlarına. Hayırlı bir hafta diliyorum. Çok güzel bir program sizleri ve bizleri bekliyor olacak ama önce Nihat Doğan'ın söyleyecekleri var.
Ben tabii ki başta çok değerli hanımefendiler olmak üzere herkesi selamların en güzeli Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Mutlu, huzurlu, sağlıklı.
Amin.
Her şeyden önce sağlıklı bir hafta diliyorum herkese.
Sağlık, doğru. Sağlık önemli.
Hoş geldiniz Söylemezsem Olmaz'a.
Evet, hoş buldular milyonlar. Ve şimdi ben bir hatırlatma yapacağım. Gün itibariyle farklı bir akış izleyeceğiz.
Evet.
Yayın yönetimimizden gelen ekstra reklamlar var.
Tamam.
Ah canım, ah hiç sevmeyiz parayı.
Tabii. Çok
Cebellezi.
Ay çok.
izlendiği için çok reklam alan bir program.
Maşallah.
Ay maşallah.
Yapacak bir şey yok.
Karşınıza da program durmuyor maşallah.
Seyircilerimiz
Kaçan kaçana ya.
Sus sorma.
<laughs> Terminator gibi oldunuz ha.
<laughs> Yemin ederim Terminator gibi.
bir de son dakika oldu bu tabii. <laughs> Ona göre dizayn etmemiz lazım her şeyi.
Evet, o zaman hemen bir topluğa
Önce
Design.
sonralarımızı görüp.
görelim. İlk kısmını göreceğiz ama Ali
<laughs> Adama moderatörlük yaptırmıyoruz yalnız. Sen bir taraftan ben bir taraftan.
olsun, canınız sağ olsun.
<laughs>
Bir etiketi görelim. Etiket çok önemli bugün. Sosyal medyadaki etiketimiz.
Evet, ben de merak ediyorum o etiketinizi.
Evet, gelsin lütfen.
Neymiş?
Ali'cim önce etiketimizi görelim. Arkasından topluğa sorumuzun ilk kısmı gelecek. Evet, madem referanduma kilitlendik, etiketimiz söylemezsem olmaz, evet hayır. Söylemezsem olmaz, evet hayır yani.
Hayır.
Ama Türkçe karakterler olmayınca söylemezsem olmaz, evet hayır. Bugün neden evet diyorsunuz ya da neden hayır diyorsunuz? Öyle düşünüyorsunuz. Daha çok var. Kararsızlar var, karar değiştirecekler var. Ama bugün için niçin evet oyu vereceğinizi düşünüyorsunuz ya da niçin hayır oyu vereceksiniz? Bunları yazarsanız zaten konuya ilişkin haberlerimiz de var. Üzerinde tartışa tartışa gidelim.
Evet, evet.
Hayırcılara burada en sıkı cevaplar gelecek zaten herhalde, bilmiyorum.
Hayırcılar aslında kendi sayfalarında evetçilerle, evetçilerdeki hayır, bizim yine etiketimizde hayırcılarla bayağı demokratik ortamda biraz sürtüşsünler.
<laughs> Tabii. Aynen öyle. Tatlı tatlı tartışalım.
Evet, şahane olur. Tatlı tatlı, evet.
Gün itibarıyla etiketimiz söylemezsem olmaz, evet hayır değerli izleyenler. Ve Ali az sonramızın ilk kısmını da görelim. Bize dönelim. Reklama gideceğiz. Evet, gelsin. Bunlar ilk kısmı programımızın değerli izleyenler. Etiketimizi yine hatırlatalım. Çok hararetli tartışmalar bekliyoruz programın ilerleyen dakikalarında. Evet, söylemezsem olmaz. Evet hayır. Referanduma dair.
Ya öyle değil.
Efendim?
Öyle değil. Efendim hashtag işaretiyle söylemezsem olmaz, evet hayır diyoruz ve bizi lütfen TT yapıyorsunuz.
Doğru, ben bu işi beceremiyorum.
Ona göre biz tweetleri attık ve sizden de bekliyoruz. Evet hayır. Söylemezsem olmaz, evet hayır.
Evet diyecekler de buraya, hayır diyecekler de buraya. Neden, neden, neden? Onu bir cümle, iki cümle, o 140 karaktere sığdırabilirsek.
140 olmaz bir daha atarlar.
Ama hemen bir şey söyleyeyim.
Doğru.
Maşallah Twitter'da hemen başladı.
Yıkılıyor ya.
Evet,
Öyle mi?
Tabii tabii tabii.
hayır tabii. Evetler, hayırlar kapışmaya başladı.
Çok güzel mesajlar yağsın.
Bugün TT'de birincilik bekliyorum.
Bu etiket zirve yapar, öyle düşünüyoruz.
Evet, ben de öyle geliyor.
Biz şimdi sadece 3-3,5 dakikalık bir reklam aramız var. Reklamları önden bir vereceğiz. İkinci kısımda felaket mevzular var. Bizden ayrılmayın. Sadece 3-3,5 dakika değerli izleyenler ayrı kalacağız.
Bomba gibi giriş yapıyoruz bu hafta maşallah.
Bomba gibi geliyoruz. Evet Ali'cim, gelsin reklamlar. Söylemezsem olmaz tüm hızıyla sürüyor değerli izleyenler. Etiketimiz hemen ekrana geliyor. Evet hayır üzerine kurulu bir tartışmamız var gün itibarıyla. Evet, Twitter'da özellikle ve sosyal medyanın diğer mecralarında. Söylemezsem olmaz. Evet hayır diyoruz. Evetçiler de hayırcılar da gelsinler. Neden evet ya da neden hayır diyorlar. Anlatsınlar, biz de canlı yayında okuyalım. Demokrasi var. Burada herkese söz hakkı var.
Her zaman, her zaman.
Hepsini de okuyalım, tamam mı?
Tek tek okuyacağım, merak etme.
Hani hakaret, küfür, belden aşağı mesajlar varsa onları eliyoruz ama diğerlerini okuyalım.
Onları es geçiyoruz ve diğerleri evet.
Hatta engelleyin. Küfürü, hakareti engelleyin abi.
Küfre karşıyız.
Tabii yani.
Tabii.
Belden aşağıya karşıyız.
Biz fikir bekliyoruz. Fikir, küfür değil.
Bizim ama ülkenin en güzel özelliği, en büyük, en büyük.
Aynen, fikir. İkna etmeye çalışalım birbirimizi.
Evet.
Ve şimdi resmi sayfalarımızı hatırlatalım.
Evet.
Instagram adresimiz geliyor. Instagram'da @solmazyeni adresindeyiz. @solmazyeni birbirinden çarpıcı videolarımız da bu sayfada biliyorsunuz yayınlanıyor. Değerli izleyenler, @solmazyeni'ye yorumlarınızı bekliyoruz. Bir F5 yapabilirsen bir fotoğraf var, yeni girdik. O fotoğrafın altına bekleyelim. Evet, işte bu fotoğrafın altına en sondaki yorumlarınızı bekliyoruz değerli izleyenler.
Evet.
Twitter sayfamız şimdi ekrana geliyor. Twitter'daki adresimiz de Instagram'da olduğu gibi @solmazyeni. Etiketimizi en üstte ilan ettik. O etikete mesajlarınızı bekliyoruz. @solmazyeni Twitter adresimiz. Facebook sayfamız ekrana gelecek şimdi. Facebook'taki adresimiz de @söylemezsemolmazyeni. @söylemezsemolmazyeni. Burada da takiplerinizi bekliyoruz. Yine etiketimiz bu sayfamızda da ilan edildi. Etiketimiz böyle gün itibariyle ekrana sık sık gelecek.
Ve bu etiket aynı zamanda biraz da çok yakınlaşmışken referanduma sanki bir anket niteliğinde olacak, biliyor musun? Şu anda mesela ben algılayabiliyorum hangisinin fazla olduğunu.
Öyle mi?
Evet.
Ya şimdi anket de yapabiliriz ilerleyen günlerde. Yani bir evet hayır anketi.
Evet, ilerleyen günlerde anket başlatalım ama 7 günlük.
Hı?
7 günlük bir anket başlatalım.
7 günlük değil mi?
Bir haftalık başlatalım ve sonucu da bir hafta sonra paylaşalım izleyicilerimizle.
Bir yapalım bence. Bu zaten açık, görüyorlar da, görecekler de.
Tabii. Evet öyle. Yapalım bunu ama referandum Nisan ayında mesela.
Beraber bir konuşalım. Konuşalım.
Evet, olabilir.
Öyle yapalım. Evet, yasaklar gelmeden.
Evet.
İşte Twitter etiketimiz ekranda, mesajlarınızı bekliyoruz. Şimdi dilerseniz geldi mi az sonramızın ikinci kısmı Ali? Gelmiş, çok güzel. Onları da izleyelim. Nihat'cığım, iyi misin?
Sen çok iyiyim.
Hafta başında kendine gelmen için araya reklam aldık, farkındayız.
Çok çok iyiyim. Çok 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 iyiyim. Çok çok iyiyim.
<laughs> İyi, tamam.
Çok çok iyi. Muhterem, muhterem.
O zaman gelsin ikinci kısımda.
Evet, mesaj yağıyormuş değerli izleyenler.
Mesaj gerçekten yağıyor.
Bircan, neler oluyor orada?
Mesaj yağıyor. Etiketimiz altta yazsın. Söylemezsem olmaz, evet hayır. Ülkem için evet diyor. Atama olmadı. Biraz kararsızım şu anda. Evet mi desem hayır mı desem diyor. Atamayı bekleyenler var.
Demek ki kendi çıkarlarını devletin çıkarının üzerinde tutan kardeşlerimiz var.
Olabilir. O da onun siyasi. Güçlü bir Türkiye için evet diyenler var.
Vay be.
Geleceğimizden kaygılandığım için hayır diyorum.
Fakat gün itibariyle Nihat, bak bizim burada konuştuğumuz her şey bizden çok sonra manşetlere taşınıyor.
Biz ne yapalım ya?
Yeni Şafak'ın manşetiydi, sür manşetiydi galiba. Bürokraside yine o kripto FETÖ'cülerin devletle, iktidarla halkı karşı karşıya getirmek için türlü türlü oyunlar çevirdikleri bugün sür manşette.
Yeni mi uyanmışlar? Yeni mi uyanmışlar? Biz bunu 7 aydır söylüyoruz Ömür. 7 aydır. Bak o şortlu, mini etekli şortlu. Bak dikkat et. 7 Ağustos'un akabindeki ilk devletle milletin arasını açma operasyonudur o, biliyor musun?
Ve FETÖ'den gözaltına alındı o hakim.
Toplumsal nifak tohumudur. Burada biz söyledik.
Doğru söylüyorsun.
Burada biz söyledik. Bak ne dedim? Demek ki dedim yeni plan o laikiyle, dindarıyla, Türküyle, Kürdüyle 7 Ağustos ruhunu dinamitleme noktasındaki ilk kripto eylemdir. Dedim mi demedim mi ben burada?
Bu cümlenin aynısını söyledim.
Aynısını söyledim.
Bugün gazete <clears throat> manşetlerinde,
Doğru söyledin.
Son günler lafında balla kestim. Son özellikle 1,5 aydır da biz burada söylemezsem olmaz ekibi olarak ısrarla her Allah'ın günü devletle milletin arasını açılması isteniyor diye bürokratik oligarştan bahsederken gardiyanlar üzerinden ne oldu? O bizi hemen linç etmeye kalktılar.
evet.
Sonuç şimdi bugüne gelinmesi demek ki neyse biz arada yine
Her
Neyse, biz
kurban olduk ama.
şeyde vardır bir hayır ama gerçekten söylediklerimizin etkili olması yönünde bir sıcak bir haber aldım şimdi gelirken.
doğru bildiğimizi söylemeye devam edeceğiz.
Hani biz burada biliyoruz, veriyoruz ya bu bazı hemşire ve doktorların yoğun bakım olayları, biliyorsun olmaması gereken olaylar oluyor. Selfie çekiyorlar, halay çekiyorlar vesaire vesaire. Onlara şimdi ciddi bir yaptırım geldi. İlk önce sözle, daha sonra parayla, eğer devam ederlerse sosyal medyada paylaşım yapmaya, hasta ve doktor mahremiyetini aşarlarsa meslekten men edilecekler.
Hı hı. Çok güzel olmuş.
6 ay.
Yani olması gereken o.
Devam edilirse böyle olacak. Yani herkes mesleğini kötüye kullanıyorsa kimse mesleğini kötüye kullanmasın kardeşim. Her mesleğin iyisi kötüsü var, yapmayın yani.
Evet. Şimdi kişisel sayfalarımızı da hatırlatalım. Hemen programımıza başlayalım. İlk Bircan'ın sayfası ekranda. Bircan İpek, @Bircanİpek adresinde değerli izleyenler. Yorumlarınızı son fotoğrafının altına bekliyor. @Bircanİpek. Nihat Doğan'ın sayfası geliyor. Nihat Doğan Instagram'da @nihatdogan_nd adresinde. @nihatdogan_nd'ye son fotoğrafın altına yorumlarınızı bekliyor Nihat. Ve Ömür Varol'un sayfası ekranda. Ömür Varol da Instagram'da @omur_varol adresinde. @omur_varol son videonun altına yorumlarınızı yazabilirsiniz.